Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 13 Mayıs Cuma. Merhaba. Derhal çocuk yardımı sadece tatmin edici olmayan acil çözüm olmaktan ibaret. Bu söz VdK Başkanı'na ait. Bunun ne anlama geldiğini anlamaya çalışalım. Alman parlamentosu sosyal yardım paketini dün onayladı. Ancak Sosyal Birlik VdK Başkanı Bentele tedbirleri yetersiz olmakla eleştirdi. Sosyal Birlik VdK Başkanı Verena Bentele, Redaksiyon Netzwerk Deutschland'a yaptığı açıklamada acil çocuk yardımı kesinlikle yeterli değil. Sadece acil bir çözüm ve son derece yetersiz bir çözüm dedi. Bentele konuşmasını acil çocuk yardımı bir spor kulübünü, açık havuz ziyaretini veya bir çocuğun doğum günü partisi için bir hediyeyi finanse edebilmeli. Ancak baş döndürücü fiyat artışları göz önüne alındığında ayda 20 euro çok gülünç. Enflasyon bunu zaten hemen yutacak diye sürdürdü. VdK Başkanı sosyal yardım alanlara tek seferlik ödemelerin de yetersiz olduğunu söyledi. Okyanusta bir damla, yardım miktarı zaten çok düşüktü, şimdi yaşamak için yeterli değil dedi. Ayrıca düzenlemenin de adaletsiz olduğunu vurgulayan Bentele, buna örnek olarak Hartz 4 alan evli bir çift toplam 400 euro alırken temel yaşlılık güvencesi statüsündeki evli bir çiftin sadece 200 euro almasını gösterdi. Yardım paketinden emeklilerle sosyal yardım alanların, hastalık parası alanların, öğrencilerin ve ebeveyn parası alanların da yararlanmasını isteyen Bentele, zenginler iyi korumalı ve ısıtmalı evlerinde otururken yoksulların soğuktan hasta olmalarının kabul edilebilecek bir durum olmadığını söyledi. Emeklilerin 300 euroluk enerji yardımı almamaları bizim için kesinlikle anlaşılabilir bir durum değil.
Maliye Bakanı Lindner bile bu yardımdan yararlanıyor. Görünüşe göre bakanın artık elektrik faturalarını bile ödeyemeyen emekli bir çiftten daha fazla paraya ihtiyacı var, dedi. Bentele'ye göre paranın adil bir şekilde dağıtılmadığı kaotik bir önlem paketi ortaya çıktı. Geldik eleştirilen yardım paketine. Ukrayna Savaşı ve korona salgını tüm dünyada olduğu gibi Almanya'da da fiyatların yükselmesine sebep oldu. Alman parlamentosu dün akşam hükümetin yükselen hayat pahalılığına karşı vatandaşın biraz rahat nefes almasını sağlayacak yardım paketini onayladı. Yardım paketinin hedefi özellikle çocuklu ailelerin rahatlatılması olarak açıklandı. Koalisyon hükümeti Ukrayna Savaşı'nın ve korona salgınının sebep olduğu enflasyon ve yükselen enerji fiyatlarından zarar gören insanların geçici olarak rahatlatılmasına karar verdi.
Den Weg bringen, helfen konkret den Menschen in einer schwierigen Lebenssituation. Wenn Preissteigerungen länger anhaltend sind, dann werden wir auch strukturell weiter entlasten. Dann werden wir auch strukturell weiter entlasten.
Şu anda meclise sunduğumuz yardım paketi somut olarak yaşamları zor duruma giren insanlara yardım edecek. Fakat artışın devam etmesi durumunda yardımlara devam edeceğiz. Dün iki yasa kabul edildi. Bir tanesi acil ödeme yasası. Sosyal yardım alan aileler Temmuz'dan itibaren çocuk başına 20 euro daha fazla çocuk parası alacak. Çocuk parası böylelikle 209 eurodan 229 euroya yükselecek. Hartz 4 yardımı alan veya işsizlik parası 2'den yararlanan yetişkinlere bir defaya mahsus olmak üzere 200 euro ödenecek. İşsizlik parası 1 alanlara ise yine bir defaya mahsus olmak şartıyla 100 euro ödeme yapılacak. Yasa muhalefet tarafından yeterli olmamakla eleştirildi. İkinci yasa ise vergileri düşürme yasası. Buna göre gelir vergisinde vergiden muafiyet sınırı 9.984 eurodan 10.347 euroya yükseltilecek. Bu da vergi mükelleflerinin yılda yaklaşık 363 euro daha az vergi ödemesi anlamına geliyor. Ve vergi muafiyet sınırıyla ilgili düzenleme geriye dönük olarak 1 Ocak'tan itibaren geçerli olacak. Bundan başka evle iş yeri arasındaki mesafe en az 21 kilometre olanlar aracıyla işe giderken kilometre başına 38 sent vergiden muafiyet kazanacak. Bu da 3 sentlik zam anlamına geliyor. Bu kural 2026 yılına kadar geçerli olacak. Tüm çalışanlar vergiye tabi olmak üzere bir defaya mahsus 300 euro enerji yardımı parası alacak. Muhalefet hükümeti emeklileri unutmakla suçladı. 21 milyon emekli yardım paketinden yararlanamayacak.
Ukrayna Savaşı öncesinde de yüksek seviyelerde olan tahıl fiyatları savaş nedeniyle daha da pahalandı. Federal İstatistik Dairesi'nin son verilerine göre tahıl ithalatı fiyatları geçen yıla nazaran %54 arttı. Bu fiyatların 2011'den bu yana en yüksek seviye olduğuna dikkat çekildi. Fiyat artışlarını neredeyse bütün tahıl ürünlerinde görmek mümkün. Buğday fiyatları %63,5 artarken mısır fiyatlarının da %37,4 arttığı tespit edildi. İstatistiklere göre fiyat artışının nedenleri farklı. Federal İstatistik Dairesi'nin bildirdiğine göre dünya çapında tahıla yönelik talebin artması, tahıl üreten ülkelerdeki kötü hava şartları, yüksek gübre fiyatlarıyla artan nakliyat ve enerji fiyatları bu nedenler arasında yer alıyor. Ukrayna Savaşı ise bu durumu daha da kötüleştirdi. Birleşmiş Milletler Beslenme ve Tarım Örgütü FAO tarafından yapılan bir açıklamada hali hazırda Ukrayna'da 25 milyon ton tahılın bekletildiği ve gönderilemediği belirtildi. FAO uzmanı Schmidhuber, altyapının zor durumda olması ve limanların kullanılmaması nedeniyle tahılın ihraç edilemediğini söyledi. Almanya 2021 yılında sadece %2'si Ukrayna ve Rusya'dan olmak üzere 3,2 milyar euro değerinde 11 milyon ton tahıl ithal etti. Tahıl ithalatının önemli bir bölümünü 3,9 milyon tonla buğday oluşturuyor. Buğday ihraç eden önemli ülkeler ise Çekya Cumhuriyeti, Polonya ve Fransa. Almanya buğday ithalatının %71'ini bu ülkelerden yaptı. Kuzey Ren-Vestfalya'da yaklaşık 13 milyon seçmen 15 Mayıs'ta yeni eyalet parlamentosunu seçmek için sunulan seçeneklerden birisini seçmesi için sandık başına gitmeye çağrıldı. 15 Mayıs'ta yapılacak Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Parlamentosu seçimleri için propaganda savaşı hızla sürüyor. Eyalet Başbakanı CDU'lu Hendrik Wüst yeniden seçileceğini umarken SPD federal parlamento seçimlerinde elde ettiği başarıdan faydalanacağını düşünüyor. Yaklaşık 18 milyon nüfuslu Kuzey Ren-Vestfalya seçimleri genel olarak federal düzeydeki politikalar için belirleyici oluyor. Örneğin 2005'te yapılan seçimlerde SPD oy kaybedince dönemin şansölyesi Gerhard Schröder erken seçime gitmek zorunda kalmıştı. Görüldüğü kadarıyla FDP ile hükümet kuran CDU bu seçimlerde bir hayli zorlanacak.
Korona pandemisi nedeniyle özellikle bu eyalette okullarda, yakın ulaşımda ve sağlık alanlarında büyük açıklar ortaya çıkmıştı. Özellikle FDP'li Aile Bakanı Stamp pandemi politikaları nedeniyle ağır eleştirilere maruz kalmıştı. Aynı şekilde Nordrhein-Westfalen Okul ve Eğitim Bakanı Gebauer okullardaki kaos nedeniyle eleştirilerin hedefi olmuştu. Ocak ayında yapılan bir araştırmaya göre eyaletteki korona krizi, eğitim, okul ve öğrenim politikaları, taş kömüründen vazgeçme ve iklim korunması gibi konular seçimlerde belirleyici olacak. Infratest'in yaptırdığı bir ankete göre Nordrhein-Westfalen'de yaşayanların %35'i korona krizinin en önemli sorun olduğunu düşünüyor. Buna karşın %22'lik bir kesim okul, öğrenim ve eğitim politikalarının eyalet için birinci önemde sorunlar olduğu görüşünde. Eyalet hükümeti en son 7 Nisan'da Çevre Bakanı Ursula Heinen-Esser'in sel felaketinde başarısız olması nedeniyle istifa etmesinden dolayı zor duruma düşmüştü. Spiegel tarafından yaptırılan son anket sonuçlarına göre pazar günü yapılacak seçimlerde CDU %32, SPD %29, Yeşiller %16, FDP %7, Sol Parti %3 oy alacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Pazartesi günü canlı yayında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.